Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Elisa.
Ben de Tuğba.
Evet arkadaşlar, uzun zamandır görüşmüyoruz. Bi- biliyorsunuz ki tatil var arkadaşlar. Ee, ailemize geçiniyoruz arkadaşlar. Havalar soğuk. Biz de video çekelim dedik. Bu e, babam bunu çok merak ediyor. Arkadaşlar, cennet hurmasını bugün kızartıyoruz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki cennet hurması Karadeniz bölgesinde oluşur. Arkadaşlar, biz cennet hurmasını patates kızartmış gibi kızartacağız arkadaşlar. Siz daha çok bekletmeden geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi cennet hurmasını patates keser gibi kesiyoruz. Ve babam kesiyor arkadaşlar. Birazcık keskin olduğu için babam yardım ediyor bize. Ortadan böldük. Dikkatlice keselim. Bu arada arkadaşlar, bu cennet hurması normalde daha da yumuşak olur. Bu birazcık daha gelişmemişi, olmamış hali. Neden arkadaşlar? Biz bu videoyu çekmek için. Bakın arkadaşlar.
Bakın.
Arkadaşlar, şimdi bir tane cennet hurmasını, hurmasını koyduk. Şimdi bir tane daha koyacağız arkadaşlar. Çok dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Yağ sıçrıyor. Evet arkadaşlar, cennet hurmamız kızarmış gibi duruyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi cennet hurmalarımızı çevireceğiz. Evet arkadaşlar, cennet hurmalarımızı çevirdik. Nar gibi çıktı arkadaşlar. Gayet güzel kızarmış arkadaşlar. Altında kızarmasını bekliyorum. Evet, evet arkadaşlar, biz bunun tadını çok merak ediyoruz. Piştikten sonra size geri döneceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım nasıl. Ve ben de artık ben piştiğini düşünüyorum arkadaşlar. Bence şimdi artık tabağa koyabiliriz arkadaşlar.
Hadi bana bunu ver.
Ver istersen. Ee, arkadaşlar şimdi babam koyuyor arkadaşlar. Tehlikeli olduğu için ben koymuyorum. Babam koyuyor. Vallahi kızardı arkadaşlar. Ben hiç beklemiyordum aslında. Gerçekten kızardı.
Wow. Hep yağ sıçradı. Her yer yağ oldu arkadaşlar. Bunu denemek için arkadaşlar her yeri yağ yaptık. Güzellik. Şuna bakın. Arkadaşlar ben şu an bunu patlıcan gibi hissettim. hissettim. Arkadaşlar resmen şu an patlıcanın pişmiş hali.
Eline al bu şekilde falan. Şimdi birazdan biraz soğumasını bekliyoruz. Göster. Konuş.
Arkadaşlar evet arkadaşlar. <clears throat> Hurmalarımızı koyduk arkadaşlar. Biz şu an bunun soğumasını bekliyoruz. Soğuduktan sonra sizlerle beraberiz. Arkadaşlar ben cennet hurmasını denedim. Şurada da gördüğünüz gibi berbat arkadaşlar. Arkadaşlar ben tavsiye etmiyorum. Güzel olacağını düşünüyordum ama çok kötü çıktı. Evet arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.